Merhaba sevgili yaylar. Venüs 12 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde günlük yaşamınızı geçirdiğiniz ortamlarınızda konfor ve rahatınız artabilir. Giyim alışverişleri yapabilir, yaşadığınız yerleri güzelleştirebilirsiniz. Yanınızda çalışan kişilerden daha fazla yardım alabilirsiniz. Bugün 17 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, sosyal ve toplumsal kavramlara olan duyarlılığımızı artırabilir. Geleceğimiz, yeni projeler, grup faaliyetleri, arkadaşlarımızla ilgili kavramları ön plana alabiliriz. Koç burcundaki Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki kare açı bugün kesinleşiyor. Çok güçlü değişim ve dönüşüm enerjileriyle yaşamımızda tamamlanması ve değişmesi gereken kavramlarda daha radikal hareketler yapabiliriz. 2012 yılından bu yana hem kişisel hem toplumsal konularda ciddi baskı ve zorluklar meydana getiren Uranüs-Plüton karesi son kez gerçekleşecek ve bugünden itibaren yavaş yavaş etkisini kaybedecek. Venüs bugün Boğa burcuna geçecek. Kendi burcu olan Boğa'da Venüs güçlüdür. 12 Nisan'a kadar sevgi, aşk, sanat, güzellik ve maddi konularda daha şanslı bir dönemde olacağız. Kova burcundaki ay 20.19'dan itibaren boşlukta ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz